Selam gençler, nasılsınız? İyisiniz inşallah gençler. Bugün Fortnite'da yine efsane bir challenge'la karşınızdayım. Kısacası bugün gençler oyunda kimsenin bilmediği bir gemi göstereceğim. Ve bu gemi gençler her zaman hareket ediyor. Yani her oyuna girdiğinizde farklı yerlerde oluyor. Bir yere gençler bu gemi içinde öyle bir loot çıkıyor ki İçinde efsane bir chest var, henchman chest var, ee, işte fedai chest var, airdrop chest var, normal chest var. Yani her şey var gençler. Şaşıracaksınız. Küçücük bir gemi ama içinde o kadar fazla loot var ki. Gençler sadece oradan çıkan lootlarla win almaya çalıştım. Yani o küçük gemiden çıkan lootlarla win almaya çalıştım. Efsane bir videodu. Kesinlikle full izleyin. Bir yere gençler dünkü videomda demiştim ki eğer beş bin like gelirse direkt yarın bir tane daha video açacağım demiştim. Ve beş bin like bir gün içerisinde geldi. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Gençler eğer bu videoya beş bin like daha gelirse en yakın zamanda bir tane daha video açacağım. Yani like'larınız bizi inanılmaz motive ediyor. Çok teşekkür ederim gerçekten. Ve sonra gençler biliyorsunuz ki yeni savaş bileti geldi. Eğer aranızda satın alacak olan varsa içerik bazı kutusu bakın şuraya sağ altı Saylster yazarsanız gerçekten bana çok büyük destek çıkmış oluyorsunuz. Yani gençler beni sevmiyorsunuz. Dediğim gibi başka birisi kodunu yüzde yüz kullanın çünkü hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Tamamen destek oluyorsunuz. Bir de gençler biliyorsunuz ki beni desteklerine video çıkarttım. Eğer siz video çıkmak istiyorsanız Instagram Saylster oraya video atmanız yeterli. Hepinizi çok seviyorum. İyi seviyorum. Bay bay. Evet gençler şimdi oyuna geçtik. Dediğim gibi gizemli gemi burası. Gençler bu gemi her zaman hareket ediyor. Yani siz her oyuna girdiğinizde bu gemi farklı yerlerde olacak. Hemen şuradan gençler bakın içinde airdrop var, efsane bir chest var, her şey var. Yani acayip bir sandık. Zaten bunu ya boşuna kırdım neyse. Woo! Yani buraya atladığınızda da yüzde yüz win alıyorsunuz. Bakın şöyle kutular var. İçinden yemek memek çıkıyor. Bunlar ne olduğunu bilmiyorum da. İki <laughs> chest çıkıyor. Tamam bunu aldık. Burada aha bir şey daha vardı. Kırdım yanlışlıkla. Şurada gençler bu şeyden var. Bunun adını bilmiyorum. Uuu. Varil var, hemen şu varilleri kıralım da. Çünkü bir sürü varil var. Yani gençler buraya atlarsanız yüzde yüz fulleniyorsunuz. Ve efsane lootunuz oluyor. Ve dediğim gibi gençler burası ikide bir değişiyor lokasyonu. Haberiniz olsun. Daha yukarısı var. Daha, daha hiçbir şey bitmedi gençler. Yukarısı var. Yükseltme yeri de var. Yani acayip bir yer ya. Gerçekten. Hemen fullleyelim. Tamam zırhımızı da fullledik. Bana buradan güzel bir şey versene. Neyse o düştü oraya. Bak bana buradan lütfen güzel bir şey ver. Burada Henchman da var gençler. Her şey var. Yani oyundaki bütün sandıklar var. Hemen şuradan hop alalım. Bir tane daha chest var. Oo her şey. <laughs> Oyundaki her şeyi bulduk ki. Bak ne yapalım? Şu Big Shield'ı atalım bence. Ya da sadece buradan çıkan silahlarla win alacağımız için gençler ne yapalım ya? Şöyle dursun bence. Shotgun dursun. Gençler gördüğünüz gibi efsane bir yer. Bu arada çoğunlukla burada efsane chest'i çıkıyor. Ama ben biraz şanssızdım. Gördüğünüz gibi yedi tane chest açtım ama hiçbirinde çıkmadı. Yani acayip güzel bir yer ya. Gerçekten. Materyali fullledim zaten. Burası dediğim gibi bu gemi gençler ikide bir değişiyor böyle. Hep böyle map'in etrafında dolaşıyor. Yani bulmama ihtimaliniz yüksek olabilir hep aynı yerde. Aha adam gördüm. Oo! Oha! dört tane ya. dört tane eşya attım. Aimbot lister. Ya bekleyin, edit yapamıyorum. Abi ne yapıyorum? Abi ne oluyor? Vallahi ben bu değilim gençler. Bu yalan fake. Ben böyle oynamıyorum. Zaa! Hadi Allah'a emanetsin. Abi adamı şeyi çaldım. Aa arkasında birisi double atıyor. Yani gençler Saylster Aim by the way yalan değil yani biliyorsunuz gördüğünüz gibi Saylster Aim by the way. Aa fight atıyorlar. Jump kullansam mı? Kullanacağım ya.
yüz on yedi vurdum işte, git ya. Bir canı var bu arada gençler. Bak işte görüyorsunuz mu? Bana double atmasan sana kimse sıkmayacak. Neyse matları çıktı. Tamam matımızı fullledik. Diğeri nerede? Bu arada jump pad'i kullanamıyorum çünkü yerde hani bulmadım. Şimdi haksızlık olmasın. Neyse gençler ben gidiyorum ya. Çünkü safe gelecek. kırk bir mi? Adam iyi oynuyor ya. Safe ya, safe de geliyor. Öldük gençler. Zaten az kill almış. Aa jump pad attı. Güzel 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 güzel. Abi ne oluyor? Kaç tane çakacağım var ya? Oh be sonunda. Şuradan matlarını alalım hemen. Tamam aldık. Jump pad'i bırakacağım çünkü jump pad almak yasak. Şu an var ya dört tane jump pad bıraktım ya. Sırf challenge yapacağım diye. Bu adam çok iyi oynuyor. İkisi de burada. Gençler öldük ki. Aha gitti tamam. O fight'e girmem lazım. Oh! Son adımı almam lazım. Gençler tamam. Şunları alamıyorum bu arada. Minileri de alamıyorum. Kaç tane kaldım da bilmiyorum da yarısını attım. Şunu da attım hatta. üç tane bıraktım. Öyle mi diyor? Let's go! Uf bak bu adam iyi oynuyordu. Bu adam iyi oynuyordu da gençler tamamen yeni silah sayesinde. İkide bir zıplayıp zıplayıp duruyordu. Adam girmiş, ne alaka? Oha nasıl indi oraya? Oha birkaç kişi var. Gençler çaktırmayın. Eğer bu da hayatta kalırsam. Ne işim var burada ya? Bunlar ne? İki kişi ne ara atladı? Aha low H P'ler gelin buraya. Allah'ım adam bütün her şeyi harcadı. Oğlum iki kişi ne işi vardı burada? Ben bir de ilk başta bilerek en erken açtım ki hızlıca geleyim. Bir baktım iki tane adam fight atıyor. Gençler bu arada fark ettiyseniz yine yeri değişti. Bu sefer farklı bir yerde. Buradan hemen ya abi bütün loot'umu bitirdiler ya. Bu loot da neyse Allah'tan şu meyveler var da meyvelerden fulleriz. Safe'i de bana vermedim. Oha ya safe'e bakın. Ya P U B G New World. Gençler shotgun'ı salıyorum. Zaten shotgun'la oynayamıyorum. Shotgun'sız win alırız biz. Adam sudan bana sniper deniyor. Reis suda ne yapıyorsun ya? Adam bana suda sniper deniyor. İnanılmazsın.
Aa, fight atıyorlar. Ben o fight'e girerim. Abi bir an vuramayacağım zannettim. Çok da matları yokmuş bu arada ya. Neyse bak bu sefer dört kill aldık. Bu sefer güzel başladık gençler. Bu sefer gayet güzel lootumuz var. Woo! Hadi safe geldi. Hadi bir yana bir yana. Öldün ki. Eee kesinlikle kaçtı şu an. Ya şunları alamıyorum ya. Uy tamam, güzel maç, güzel maç çıktı ama canımız keyifle fulleriz en kötü. Bence altımı kırmaya deneme. Sana bir abi tavsiye. Aynen öyle. Woo! Gerçekten Aim God Lister ya. Bak Saylster Aim by the way yazabilir mi herkes yorumlara? Saylster Aim by the way. Ya abi çıkan loot'a bak. Bunların hiçbirini alamıyorum. Şurada keyif... Ya bak iki tane dört tane mis gibi yerde Chuck Speech var, alamıyorum. Hemen şuradan canımızı basalım. Aha orada fight atıyorlar. Burada jump pad'e basarım. Bakın orada çok güzel bir fight dönüyor. Bu ne abi, jump pad'den jump pad'e sıkıldım artık zıplamaktan. Reis onlar seni salmış olabilir ama tamam ben de saldım. Ya herkes kaçıyor, anlamıyorum ki zevkine, kaçarak oynamanın zevki nedir ya? Aha double atıyorlar bunlar birbirine. Tamam siz fight atın, ben aranıza gireceğim. Aha! Ya bak imkansız bak bu. Ehe bayağı zekice. Gerçekten inanılmaz ya. dört iki metali varmış da. Fuat Baba kaçar. Öldük ki ben bu canla hayatta kalayım. Harbiden bana helal olsun. Gençler biliyorum jump pad'im yok, merak etmeyin. Jump pad'leri atalım. Aha. Headshot çık. Evet bundan sonrası asıl gençler. Bundan sonrası asıl önemli yerler. Bundan sonrası win alabilecek miyiz? Abi ciddi olamazsın. Siz gerçekten kafayı yemişsiniz. Adam bana ne kadar tilt olduysa. Reis safe var hani. Şey var ya, zıplama şeyi. İçi rahat tabii ki. Öldüm ki ya. Bu beni salmazsa bakar. Ama Saylster bari. Pardon tam tersi. Saylster şahane. Gençler var ya inanılmaz tiltler ya. üç kişi kalmış. Adam dediğim anda adam bana headshot bakıyor. Yani anlamıyorum. Bu mermi nasıl oradan geçer? Safe bende bu arada gençler. Diğeri nerede kim bilir. Yani şu an bana double atması kadar saçma bir olay yok. Ya safe'i verdiği yere bak. Bunu bir şey yaratması lazım. Benim atım yok. Adam hala orada bekliyor ya, şaka gibi.
Let's go. Lan nereye gittin? Hayır. Ya abi adam nereye gitti bulamadım ya. Ya gençler çok yakındı. elli beş canı kalmış. Abi inanılmazsın ya. Neyse gençler, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın. Bu arada gençler elli bin abone olmamıza çok az kaldı. Abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.